Bugünkü konumuz 11. sınıfta YKS adına ne yapmalı? Biz neler yaptık? Bundan bahsedeceğiz. Başlayabilirsin. Biraz sohbet tadında böyle, söyleşi tadında bilgi verdiğimiz, sohbet ettiğimiz bir video olacak.
Evet, biraz bilgi verip hem ama kendi tecrübelerimizden de bahsettiğimiz biz neler yaptık gibisinden. Aslında 11. sınıfta yaptığımız işler farklı olduğu için koçluk öğrencilerimiz daha iyi inceleyebilirler bu işi.
Doğru. Senin nasıl geçti 11. sınıf?
Şöyle söylersek ben 11. sınıfta YKS'ye dair çok bir şey yaptığımı söyleyemem. Çünkü 11. sınıf derslerinin ağır olduğunu, AYT'nin daha önemli olduğunu düşünüp daha çok 11. sınıf derslerine odak verdim. Sadece YKS için yaz döneminde 10'dan 11. sınıfa geçerken bir TYT matematik kitabı almıştım 3, 4, 5'in ve her gün teneffüste 2 test, 2 test giderek günde 2 test çözerek bir yılda aşağı yukarı bitirdiğimi hatırlıyorum. YKS için sadece bunu yaptım diyebilirim.
Sıkıntı şu, zaten YKS için bir insan 11. sınıfta bunu yapmaz mı? Konumuz da bu değil mi? Yani bir insan, bir öğrenci 11. sınıfta YKS adına zaten limit türev integral çözemez ki. Zaten 11'i çözecek. Hani yapmadım dediğin nokta ne?
Evet.
TYT çalışmadım mı?
Evet. Yapmadım dediğim nokta o. Çünkü zaten halihazırda olduğun sınıfın konularını çalışıyorsun ya, YKS için ekstra olarak ne yaptım gibi düşününce sadece TYT matematik çalıştım diyebilirim.
Aha, her sınıfın dersini otomatik çalışıyor kabul ediyoruz.
Tabii ki çünkü çalışmamız gerekiyor.
Ben de şöyleydi. 9-10'da sınav haftaları.
Hı hı.
Onun harici kitap kalem yok.
Tabii ki.
Sınav haftaları çalışıyorum. Konular az biraz var. Sınavdan sonra unutuluyor.
Hı hı.
Bence bu işin en ideal raconu aslında. Böyle bir cümlede özetleyecek olursam her şeyi. 11. sınıfta 11'i inanılmaz iyi derecede halletmek ama inanılmaz iyi derecede.
Tabii ki.
3-4 kitap mümkünse. Yazın TYT ve 11'i tekrar etmek. TYT bilinmiyorsa öğrenip tekrar etmek. 11'i de tekrar etmek.
12. sınıfın yazından bahsediyorsun.
Aynen 12'ye geçerken kez. 12'de de bütün 12'yi halletmek. Yani aslında her şey bu döneme sıkışıyor.
Aslında YKS hazırlık bir seneden ziyade 2 sene diyebiliriz.
Evet, 2 sene diyebiliriz çünkü özellikle yazı da dahil etmezsen 12'nin başında başlayan bir insan 4 seneden sorumlu olarak 1 seneyi halledemez. Onun yanında zaten limit türev integrale bütün hayatını adayacak bir dönem.
Tabii ki.
Bunun yanında TYT 11'e dönmek büyük problem. Aslında yani 11'de bir insanın en net yapması gereken şey 11'i kusursuz hale getirmek diyebiliriz.
Ya peki 11'in konuları hariç sen ekstra bir şey yaptın mı YKS için?
Ekstra bir şey, geometri çözüyordum hobi olarak.
Hı hı.
Tamamen hobi olarak akşamları 2 test geometri çözüyordum. O da fix değil yani, her akşam değil. Geometri çünkü çok lazım, her yere lazım. Bir de bir oturtma istiyor geometri.
Tabii ki.
Hani artık bir soruyu gördüğün zaman bu şu diyebilmen için senin uzun bir süre geometri çözmüş olman gerekiyor. Yani son ay geometriyi halledeyim gibi bir şey yok mesela. O yüzden 11. sınıfta sadece geometri çözdüm diyebilirim. Problemi de yazın hallettim. Kalan TYT feni de yazın hallettim. Aşağı yukarı hepsini yazın hallettim. Bunlar da çok iyi durumda değildim yani. Tabii klasik TYT'nin, fiziğin, iş güç enerji tarafları falan AYT'den dolayı vardı ama konu olarak çalışılması gereken yerlerin hepsini yazın çalıştım.
Yani aslında şöyle diyebiliriz. YKS hazırlık senesi, yani 12. sınıfı ayrı tutarsak 9, 10, 11'de yapacağımız şey sadece o senenin derslerini halletmek. Hatta 9-10'da ona bile gerek yok. Sınavlardan yüksek alıp OPP'mizi yüksek tuttuğumuz sürece ve 11. sınıfta 11'i öyle sağlam bir şekilde yaptıktan sonra 12. sınıf aslında çok da bir şey kalmıyor.
O yüzden aslında dediğimiz gibi, defalarca vurguladığımız gibi tekrar tekrar 11. sınıf öğrencilerine 11. sınıf konularını eksik bırakmamaları gerektiğini hani yalvara yakara söylemek istiyorum. Çünkü 12'nin başına geldiğinizde 11'de bir konuyu bilmemek 12'yi anlayamamana sebep oluyor. Dönüp 11'i tekrar etme ihtiyacı hissettiriyor. Sen onu tekrar ederken hoca, okul, dershane o konuyu atlamış oluyor, bitirmiş oluyor. Sen o konuyu çalışırken öbürü falan filan derken bütün ipler kayıyor. Yani aslında sen konuya ben YKS'ye dair pek bir şey yapmadım diye girdin.
Hı hı.
Ben de çok yaptım diye girdim. Ama benim çok yapmış olma sebebim, kendimi öyle görme sebebim zaten YKS'ye dair 11. sınıfta yapılması gereken şeyin 11. sınıf konularını harika düzeyde halletmek olduğundan dolayıydı. İkimiz de öyle halletmişiz aslında.
Aslında benzer şeyler yapmışız.
Benzer şeyler yapmışız. Öyle olması da gerekiyor.
Yani bence de.
Benim mezuna kalan birçok arkadaşım bunu söyledi. Hani ben sadece 12'de çalışmıştım. 11. sınıfta yatmıştım. Hani 11. sınıfta yatarak bu işin olması gerçekten çok zor demişti. Özellikle sayısal için konuşuyorum. Eşit ağırlıkta biraz daha farklı olabilir. 11. sınıf konularını eksik bırakarak başlayan bir insan yani ya çok üst düzey bir efor sarf edip normalde yapabileceğinden daha az bir sıralama yapar ya da çok istisna, yani çok zor.
Yani dediğin gibi sınav senesi sadece 12. sınıf değil. 11. sınıfı zayıf olan bir kişinin 12. sınıfta dediğin gibi çok fazla efor sarf etmesi gerekiyor.
Lisede bize 11. sınıfın ikinci döneminden itibaren 12 derlerdi mesela. Hani siz artık 12'siniz derlerdi.
Güzel bir kültür.
Siz artık 12'siniz, ona göre çalışın. TYT ne durumda? Başlıyor musunuz bak 11'e falan filan. Bunlar sürekli kafamıza vura vura hatırlatılırdı. Hatırlatılması da gerekiyor. Biz de buradan size hatırlatmış olalım. 11. sınıfın ikinci dönemine doğru siz artık net bir 12. sınıf olacaksınız. Şu anda da 12. sınıf değilsiniz ama bir sınav öğrencisisiniz. Lütfen hani 12'de ne yapsam, yazın başlasam mı, seneye mi başlasam falan filan şeylerini tamamen kafanızdan atıp çok ciddi bir şekilde hazırlanmaya başlayın.
Peki Hüseyin, sizin okulda 11. sınıfta en azından TYT denemelerine başlamışlar mıydı?
Ayda bir civarı oluyor diye hatırlıyorum ama bir iki kişi hariç, ki onlar da sınav sonuçları tek basamaklıydı yani.
Hı hı.
<laughs> Onlar hariç çok üst düzey netler yoktu. Genel olarak 60'tan başlandı. Sene sonuna doğru 80 görüldü diyebilirim. Hani Antalya Fen ortalaması olarak, ki bizim okulun ortalaması da o sene bayağı yüksekti. 50 tane tıp var, 30 tane İTÜ var, 5 Koçon Boğaziçi falan. Bayağı iyi dereceler çıkmıştı. Ortalamada 60'la başlayıp 80'le bitirilmişti. Çünkü çok ciddi bir mesai harcamıyorduk yani TYT ve mantıklı değildi. Hani feni çalışacağım tamam ama sonra gidip yine bir daha unutacağım. Temel olacak kadar lazım olan, atıyorum iş güç enerjide 11'de sıkıntı yaşıyorsam gidip TYT'den bakıyordum ona. Ama onun haricinde gidip de TYT ekstra bir mesai harcamıyordum. Ayda bir deneme oluyordu. TYT'nin de sürekli hocalar asla canımızı sıkmamamız gerektiğini TYT'ye bu dönemde. Bu dönemdeki TYT'lerin hiçbir şeyi göstermeyeceğini, hatta 12'nin başı da dahil bunu söylüyorlardı ki haklılardı. Elinden geleni yapıyorsan can sıkmana gerek yok. Elinden geleni yapmanla beraber zamanla oturacaktır diyorlardı. O yüzden 11'de TYT'm çok da iyi gelmiyordu. Ben de buna canımı sıkmıyordum. Önceliğimi 11'e veriyordum. İyi ki de öyle yapmışım.
Mesela bizim okulda sizin okula göre daha az TYT denemesi oluyordu. Biz toplam sanırım senede bir dönem bir, ikinci dönem bir tane olmak üzere iki TYT denemesi yapmıştık.
Mesela Yusuf Ziya'mdır o benim yani.
Ama ben çok da yanlış bulmuyorum açıkçası. Çünkü dediğim gibi kimse girmiyordu o denemelere. Ve en fazla 60-70 netler. Ya da dershaneye gidip 11. sınıfta yani 10'dan 11'e geçerken TYT çalışan bazı arkadaşlarımız oluyordu. 10. sınıftan, 9. sınıftan itibaren dershaneye giden.
Sakın yapmayın, sakın yapmayın. Ne olur gezin, bir tozun, dinlenin, bir daha yapamayacaksınız çünkü.
Ya onlar bile 70-80 net falan yapıyordu yani. Kimse 100 netlerden başlamadı bu işe.
Ayda bir TYT bence şöyle önemli. Ya bir TYT sana çok büyük bir vakit kaybettirmez.
Yok, kaybettirmez.
Ama TYT'nin ne olduğunu anlamanı sağlıyor. Yani sene sonu sen TYT'ye çalışmaya başlarken bir 11. sınıf konusuna çalışır gibi değil de hani bu konunun genel özünü anlasam zaten çözebiliyorum noktasına geliyorsun.
Ya zaten halihazırda işlemiş olduğun konular ya 9 ve 10. sınıfta. Hani sınav haftaları en azından çalıştıysan.
Evet. Hani az biraz var yani.
Evet, o yüzden yani çözerken çok hem yabancı kalmıyorsun sorulara hem de sınav sürecini nasıl yönetmen gerektiğini öğreniyorsun bir nevi.
Aynen. O yüzden çok önemli. Hani yetişmeme diye bir şey öğreniyorsun mesela.
Aynen.
En azından bir fen bir Anadolu Lisesi öğrencisi muhtemelen LGS'de dahil pek de yetiştirememe sorunu yaşamamıştır. Ama YKS'de, TYT'de her sınavı yetiştirdim diyen adam yoktur yani. İlk girdikleri sınavları en iyi öğrenciler bile yetiştiremiyor. O yüzden onunla erkenden tanışmak ve onunla başa çıkmak bence çok önemli. O yüzden 11. sınıfta TYT denemesi çözülmeli ama can sıkılmamalı.
Bence de öyle. Peki son bir mesaj olarak 12 olmamasına rağmen 9, 10, 11'de TYT'ye veya 11. sınıfta AYT denemelerine başlamış olan arkadaşlara, kafasına takıp stres yapan arkadaşlara.
Saçmalık. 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 Konuları erken bitirmek. 11'de AYT çözmeye başlamak. Yazın AYT çözmeye başlamak. Saçmalık. Yani kimse sizden konuları erken bitirmenizi beklemiyor. Konuları erken bitirince size böyle bir madalya asıp 1000 sıralama arttırmayacaklar. Konuları zamanında bitirin. AYT'yi zamanında çözmeye başlayın. Konuları erken bitirmek, erken AYT çözmeye başlamak, bunlar sizin moralinizi bozacak. 11. sınıfta AYT çözmeye başlayacaksın. Bu sefer 11'in konularını tam oturtamayacaksın.
Tabii.
Orada fizikteki elektrik manyetizmayı sen bir yandan full AYT denemesi çözerek oturtamazsın. Mümkün değil. Ya da 12'nin başından konuları bitirdim. İlk aydan konularım bitti. Of, kesin derece hiç görmedim.
Ya mesela şöyle şeyler var. Kimyada organik kısmı olsun, biyolojide bitki kısmı olsun. Sen bunları 12'nin yazında 11'de çalışmaya başlayanlar hatırlıyorum ben.
Saçmalık.
12. sınıfın sonuna doğru sadece AYT denemesi başladığın zamanlarda sen o konuları unutacaksın. Çünkü sana denemenin önünde bitkinin bütün her şeyini soramazlar.
Ya bir dershanede bir öğrenciye yapılıyordu bu. Hatırlıyorum. Ben 10. 11. sınıftım. Şey deniyordu işte. Onunla özel ilgileniyoruz. Konuları şimdiden bitirdi. Efsane bir şey geliyor falan. Şimdi hatırlamıyorum bile ne yaptığını çünkü mantıklı değil. Bir insan konuları erken bitirdiği zaman erken koşarsan offside'a düşersin bir kere.
Çok doğru.
İnsan o motivasyonunu kaybediyor. Her gün 3 deneme çözmek, her gün yeni bir konu öğrenmekten daha zor çünkü stabil bir şey. Yenilik yok. Bir yeniliğe girdiğin zaman yeni bir heyecan oluyor. Bu konuyu da halletmem lazım hissiyle uyanıyorsun her güne.
Evet.
Ama konuyu çözmediğin zaman bir negatif feedback alıyor beynin. Sen Bir denemeyi çözmediğin zaman görünür anlamda çok da bir şey kaybetmemişsin. Hani ha bir deneme çözmüşsün, ha iki deneme çözmüşsün gibi hissediyor beynin.
Hı hı.
Ve bu yüzden gitgide tempo düşüyor. Ayrıca o dediğin konular 11'de de bitirsen, 12'nin başında da bitirsen bir ay sağlam bakmadığın zaman unutulacak konular. Adam diyor işte okulun başından bitireyim bir sene deneme, bütün denemeler. Sen o konuları sürekli çözmek zorundasın. Sürekli organik notlarını takip etmek zorundasın. Ve bunu en taze haliyle sınava 2 ay kala, 3 ay kala, duruma göre 1 ay kala artık seviyene göre en son vakitte bitirip kısa bir dönemde de iyi şekilde tekrar edip deneme çözüp girmek en mantıklısı. Her şey zamanında güzel. Söyle.
Çok güzel bir noktaya parmak bastı. Yeni konu öğrenmenin verdiği heyecan konusunda. Çoğu arkadaşımızın şey problemi de var. Senenin ortasına geldim, sıkılmaya başlıyorum.
Tabii.
Genelde bu problem aslında fark etmeseler de konuları erken bitirmeye çalışan, daha fazla deneme atayım, sürekli hani bir tempoya bağlayayım'a çalışan arkadaşlar erken sıkılmaya başlıyor. Bizim hocamızın çok güzel bir sözü vardı. Konuları erken bitirirsen mesela branş denemelerine başlanması gereken bir vakit vardır. Ders ders branş denemelerine başlanması için. Sen erken başlarsan bir yerden sonra branş denemelerinden sıkılacaksın. Bu sefer yapacak bir şeyin kalmayacak elinde. Bu sefer genel denemeleri geçeceksin. Bu sefer ondan sıkılacaksın. Sınava 2 ay kala elinde hiçbir şey kalmayacak ve sıkılmaya başlayacaksın. Bu yüzden konuları zamanında başlamak, branş denemelerine, genel denemelere zamanında başlamak, o size kattığı yeni heyecanla hadi son bir motivasyon, hadi son bir gayret heyecanı vereceği için daha kolay sınav senesi tamamlanabilir.
Son ay yani ben mesela artık branşlara başlıyorum. İşte her gün bir tane tam çözeyim, bir tane matematik çözeyim, öbür günde iki tane fen çözeyim falan. Almıştım böyle bütün denemeleri işte iyi yayınlar 3, 4, 5, 3D vesaire. Önüme koymuştum. Dedim işte kaç tane deneme var toplam, bunları nasıl bitireceğim? İkişer tane çözsem günde bitiyor mu? Kaç günüm kalmış falan. Bu şekilde çok büyük bir şeyle çözüyordum. Bir de branş denemeleri normal denemelerden daha kaliteli hazırlanıyor genelde.
Evet.
Hani bir biyoloji branş denemesi, bir AYT fen denemesi veya full AYT denemesinin içinde giden çok daha fazla zor soru içeriyor.
Daha kaliteliden ziyade daha kapsayıcı diyebiliriz.
Çünkü bir kapsayıcı ve zor soru da soruyor. Çünkü adam bir tek biyoloji soracak. Atıyorum bir full AYT'de biyoloji çok kolay gelebilir.
Hı hı.
Ama adam tek biyoloji sorduğu için illaki oradan zor soru da veriyor sana.
Ki zaten zorluğa göre dereceli oluyor genelde branş denemeleri.
Aynen. Alıp başlayıp çok güzel, çok güzel motivasyonla çözmüştüm. O yüzden hiçbir şeyi erken yapmayın. Her şey zamanında güzel. Her şey vaktinde güzel.
TYT denemelerine başlamış olan arkadaşlar. Ya tabii ki ayda bir çözmek Hüseyin'in okulu gibi tabii ki abartı değil ama ne bileyim günlük TYT denemesi atan arkadaşlarınız olabilir okullarınızda.
Of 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 of.
Yani bunlara gerek yok.
11. sınıf 11. sınıfta halledin. Canınızı sıkmayın. Şimdiden çok stres olmayın. 11. sınıf çok stresli bir dönemdir. Benim için 12.
Çok.
sınıftan daha stresliydi. Çünkü 12'de ne olduğu belliydi. Ben bir sınav öğrencisiyim. 11'de sınav öğrencisi oluyorum stresi vardı ve benim için o daha kötüydü. Çünkü ne olduğunu da bilmiyordum. Nasıl gelişeceğini de bilmiyordum. TYT'nin nasıl hallolacağını bilmiyordum. AYT'nin nasıl AYT'nin nasıl çözü, AYT'nin ne olduğunu bilmiyordum. Yani hiçbirini bilmiyorken bir anda sana sürekli böyle bir bizim okulda ikinci dönemden itibaren 12 diyorlardı bize. 12'sin artık, 12'sin. Ya ben 12'yim de ben hiçbir şey bilmiyorum. Ben az önce fizik dersinden çıktım. Onu biliyorum, ben başka hiçbir şey bilmiyorum. O yüzden aşırı stres olmayın. Stresin azı iyidir, sizi ayakta tutar. 11. sınıf yeterli düzeyde halledin. Bu aşırı stres sizi ekstra bir şey yapacağım diye saçmalatmasın yani. TYT'ye aşırı vakit ayırmayın. İşte geometri çözebilirsiniz. Biraz problem çözebilirsiniz. Haftada bir paragraf atabilirsiniz. Ama onun haricinde kendinizi yormadan asıl önceliğinizi 11. sınıfı güzelce halletmeye ayırın. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.